Günlük hayatta sık sık yanlış kararlar verebiliyoruz. Hatta bazılarının etkisi uzun süreli olabiliyor. Sizin de ya ben bu hatayı nasıl yaptım, bunu nasıl baştan göremedim dediğiniz birçok şey olmuştur. Zihnimiz otomatik pilotta bir takım ön yargılarla hareket ediyor. Haliyle bazen yanlış çıkarımlar yapmamıza sebep olabiliyor. Kaldı ki bize bir ürün ya da hizmet satmak isteyenler de bu durumu bizi manipüle etmek için kullanabiliyor. İşte bugünden itibaren bunları fark edebilmek ve hatalı kararları bir nebze de olsa engelleyebilmek adına bu videoda 15 yaygın bilişsel önyargıdan bahsedeceğim. Eminim birçoğuyla sık sık karşılaştığınızı fark edeceksiniz. Zaten önyargısız olmak mümkün olan bir şey değil hayatta. Ancak önyargısız davranmak daima mümkün. Hadi başlayalım. İlk olarak belirginlik önyargısından bahsedelim. Bazen insanlar der ya, bir adam tanıyorum 60 yıldır günde 3 paket sigara içiyor. 80 yaşında ama canavar gibi falan diye. Bunu da aslında bir şey de olmayabiliyor düşüncesini desteklemek için kullanır. Tabi burada eksik olan ne? Bir tane destekleyici örneğe karşın belki yüzlerce karşıt örnek. Sonrasında da o tek örneği referans alarak kendini rahatlatmak ve devam eden olumsuz davranış ve alışkanlıklar. Şöyle bir örnek daha vereyim. Bir uçak kazası haberi mi yoksa trafik kazası haberi mi daha çok dikkat çeker? Tabii ki uçak kazası haberi daha belirgindir. Çünkü o direkt göze çarpar. Çok daha nadir olmasına rağmen insanı daha çok korkutur. Arabaya her bindiğinizde kaza yapma korkusu olmaz belki ama uçakta bu olasılık hep gözünüzün önüne geliyor olabilir. Veya yaşadığınız yerdeki şiddet olaylarına dair bir haber izlersiniz. Aslında bu böyle bir duruma maruz kalma olasılığınızı arttırmaz belki ama hep dışarı çıktığınızda tetikte olabilirsiniz bu sefer. Savunmasız hissedebilirsiniz. Genellikle kaygı bozuklukları işte bu gibi durumların bir sonucudur. Yani yaşanmış veya şahit olunmuş tek bir olumsuz deneyime odaklanır insan. Ve belki yüzlerce olumlu deneyimi görmezden gelebilir. Bir konuda sürekli en kötü senaryoya kendimizi hazırlamak da aslında ciddi bir zaman ve enerji kaybını da beraberinde getiriyor olabilir. Bunu da iyi tartmakta fayda var. Aksi halde yaşamımızı ciddi anlamda sınırlayabiliyor. Batık maliyet yanılgısından bahsedelim bir de. Diyelim ki sinemaya gittiniz, film hiç ilginizi çekmiyor, size hitap etmiyor, araya girdi film. Ne yapardınız? Çıkıp gider miydiniz yoksa salona dönüp ikinci yarısını da izler miydiniz? Çoğu insan ya para verdik o kadar bari sonuna kadar izleyelim der buna, değil mi? Bu çok küçük bir örnek tabii. Batık maliyet yanılgısı bir işe veya olaya harcadığımız zaman, emek, sevgi veya para sebebiyle o yatırımı veya davranışı ne kadar mantıksız gelse de sürdürmeye devam etmemiz durumudur. Bu yüzden batacağı gün gibi ortada olan işleri devam ettirebiliyoruz. Bu yüzden sonunu göremediğimiz ilişkilerle kendimizi tüketebiliyoruz. Bir şeyin gelecekteki etkisi veya olası sonucu yerine ona dair geçmişteki maddi manevi tüm yatırımlarımızı daha çok dikkate alma eğiliminde oluyoruz. Böyle gelmiş böyle gider düşüncesi En büyük sorunları çözmek yerine eylemsizlik içerisinde hatalı bir kabullenmeyle ele almaya sebep olabiliyor. İnsan nefes aldığı sürece hiçbir şey için geç değil. Sosyal kanıt önyargısından bahsedelim. Şöyle ki başkalarının yoğun biçimde yaptığı bir şeyi doğru ve iyi olarak değerlendirme eğiliminde oluyoruz genelde. Restoranların yoğun olduğu bir bölgedesiniz diyelim. Orayı da çok iyi tanımıyorsunuz. Restoranlara bakıyorsunuz, bazıları dolup taşıyor, bazıları bomboş, sinek avlıyor. Hangisini tercih edersiniz? Çoğunluğun tercih ettiğine yönelirsiniz muhtemelen. Diğerleri bomboşsa vardır bir sebebi diye düşünürsünüz. Şimdi bunda yanlış bir şey yok. Yalnız günümüzde yaygın olarak kullandığımız alışveriş siteleri bunu şöyle kullanıyor. Sayfadaki ürüne dokunamıyorsunuz. Fiziksel olarak göremiyorsunuz. Müşteriye karar verdirecek şey nedir? Diğer insanların değerlendirmeleridir. Verdikleri yıldızlardır, puanlardır. Bir şey aradığınızda en belirgin olanın o yıldızlar olması bundan dolayıdır. Çünkü o sitelerin elinde o an size sunabileceği tek somut şey bu. Ve bir arama yaptığınızda sayfada ürünlerle birlikte yüzlerce yıldızın karşınıza geldiğini görürsünüz. Zaten gözünüz de ilk olarak o verilmiş yıldızları arar. Sosyal kanıt böyle bir şey özetle. Tabii hepsinin ötesinde insanın o anki ihtiyaçlarının ve önceliklerinin farkına varması çok önemli. O yüzden bunu daha ziyade tecrübemizin olmadığı, emin olamadığımız durumlarda kullanmak daha yararlı olacaktır. Otorite önyargısından bahsedelim. O telefonda dolandırılan insanlar bu sebeple dolandırılıyorlar. Çünkü genel olarak insanlar bir otorite figürüne güvenme eğiliminde oluyor. Telefonu açan dolandırıcı direkt konuya nasıl giriyor? Başsavcı diye giriyor. Başkomiser, vali bilmem ne diye giriyor. Karşısındaki kişi bir an donup kalıyor. Farkına varana kadar da bazen iş işten geçmiş oluyor maalesef. İşte televizyona çıkan doktorları, uzmanları falan da dinlerken insanlar birçok fikrini değiştirebiliyor belli konular hakkında. Tabii bunu manipülasyon amaçlı yapanlar da olabiliyor. Bizim dikkat etmemiz gereken nokta burası zaten. Yani bugün bir insana isminin başındaki ünvana veya belirttiği sıfata takılıp sorgulamadan teslim olmamız durumunda büyük sorunlar yaşayabiliriz. Düşüş inancından bahsedelim. Şöyle, bu da geçmişi son derece olumlu bir biçimde görme ve bugünü veya geleceği aşırı olumsuz bir biçimde değerlendirme eğilimidir. Bu da her şeyin eskisinden daha kötü olduğuna inanmamıza neden olur. Nerede o eski bayramlar hesabı? Şimdi diyorlar ya, ah nerede eski gençlik, nerede şimdikiler falan diye. Bir şey söyleyeyim bakın bu konuda. Sümer tabletlerinde bu gençlik nereye gidiyor sorusuna rastlanmış. Bu olay bu kadar genel ve eski yani. Hep olmuş, bundan sonra da olacak. O yüzden eski olan hemen her şeyin şimdi bize iyi gibi geliyor olması bir yanılgıdan ibaret olabiliyor çoğu zaman. Tabii bu istediğimiz geleceği inşa etmek adına bugün atacağımız adımları engellememeli. Plasebo etkisi çok iyi bilinen bir bilişsel önyargı bu da. Kısaca bir şeyin üzerimizde herhangi bir etkisi olduğunu düşünmemizin gerçekten de etki göstermesine sebep olma durumu olarak açıklayabiliriz. En bilinen örneği de araştırmalarda içi boş hapların insanlara al bu ilacın diyerek verildiğinde çoğunlukla gerçek ilaçlarla aynı etkileri yaptığının görülmesidir. Bakın depresyon ve kaygı bozukluklarında da plasebonun etkili olduğu araştırmalarla ortaya konmuş. Zaten depresyon konusunda olsun, anksiyete konusunda olsun hiç fark etmez. Sadece ilaç içip başka hiçbir şey yapmadan bunların üstesinden gelmek mümkün değil. Çok net söylüyorum. En nihayetinde tutum ve davranışları değiştirmeden bu gibi sorunların ortadan kalkmayacağı bir gerçek. Bu konularda çözüm arayışı içerisinde olanlara da bu somut gerçeği bir kez daha hatırlatmış olayım. Şimdi plasebo etkisi bir tür şartlanmadır dedik. Bunun insanların lehine de aleyhine de kullanıldığı durumlar olabiliyor tabii. Bir deney daha var çok bahsedilen, ondan da bahsedeyim kısaca. Şöyle ki bir okulda sene başında öğretmenlere şöyle diyorlar. Arkadaşlar, üstün yetenekli öğrencilerden oluşan süper bir sınıf oluşturduk. A sınıfı. O yüzden A sınıfında ders verirken lütfen bunu da dikkate alalım. Halbuki o sınıfta rastgele seçilmiş öğrencilerden oluşuyor ama tabii öğretmenlerin bundan haberi yok. Öğrencilerin hiçbir şeyden haberi yok. Ders yılının sonunda tüm sınıfların başarıları değerlendiriliyor ve A sınıfının diğerlerinden çok daha yüksek başarı elde ettiği görülüyor. Sebebi sadece öğretmenlerin o sınıfa girdiğinde öğrencileri diğer sınıflardan daha çalışkan, daha başarılı ve daha zeki görmeleri. Dersleri daha özenli anlatmışlar. Notları verirken daha iyimser davranmışlar. Yani tutum ve davranışları o sınıfa karşı çok daha farklı olmuş. Tabii bunun sonuçları da ortada. Peki bir de çapa atma etkisinden bahsedelim. Genellikle karşılaştığımız ilk veriye güvenerek hareket ediyoruz. Mesela bir ürün alacağız, fiyat araştırması yapıyoruz. İlk karşımıza çıkan fiyat bizim için bir referans noktası oluyor. Ondan biraz daha ucuzunu görünce ya da pazarlıkla o fiyatı bir miktar aşağı çekince ikna oluyoruz. Bu da gerçek ya da sanal mağazaların önce bindirim yapıp sonra sözde indirim yaparak gerçekte istedikleri fiyata insanlara kolayca satış yapmasını sağlıyor. Domatesin kilosunu 30 lira kabul edince bir yerde 20 liraya bulmak müthiş karlı bir alışveriş olarak algılanıyor. Çünkü o konulmuş olan sınır çapalama etkisiyle artık insanlar tarafından kabul edilmiş oluyor. Yeni referans noktası oluyor. Bir de yeni insanlarla tanıştığımızda deriz ya ilk izlenim önemli diye. O da yine bununla alakalı. İlk başta gerçek yüzünü göstermeyebilir insanlar. Tabii bu bizi herkese karşı gereğinden fazla şüpheci bir duruma da sokmamalı. Sadece bir konuda ilk elde ettiğimiz bilgi her zaman doğru olmayabilir. Bir şeyleri sorgulamadan kabul etmek de her türlü manipülasyona açık olmak demektir. Aman dikkat. Kontrol yanılgısı, bunu çok anlatıyorum. Biliyorsunuz sık sık düşünce ve duygularımızı tamamen kontrol edebileceğimiz yanılgısına düşüyoruz. Bunları kontrol etmeye çalıştıkça mevcut durumu daha kötü bir hale getirebiliyoruz. Halbuki sadece tutum ve davranışlarımızı tam anlamıyla kontrol edebiliyoruz. Yine çevremizdeki olaylar ve insanlar üzerinde de sahip olduğumuz kontrol genelde sandığımızdan daha az oluyor. O yüzden bir şey yapmak ya da bir şey değiştirmek istediğimizde önce mutlaka kontrolün ne kadarının doğrudan bizim elimizde olduğunu belirlememiz lazım. Aksi halde hayal kırıklıkları kaçınılmaz olabiliyor. Grup içi kayırmacılık.
Bir görevi tamamlamak için bu resimdekilerden bir kişiyi seçmeniz gerekiyor desem. Şöyle bir bakarsınız ve sanıyorum eğer bu 4 takımdan birini destekliyorsanız o takımın taraftarı olan kişiyi seçtiniz. İnsanlar algılayabildikleri arasından en iyisini seçerler her durumda ve daha da ötesinde kendimize benzer insanlarla bir arada olmaktan hoşlanırız. Çok basit de olsa belli bir özelliği bizimle örtüşen bir insan otomatik olarak gözümüze diğerlerinden daha cazip görünür. Peki zihnimizin sık sık yaptığı bu yönlendirme her zaman doğru mudur? Takdir edersiniz ki mümkün değil. O zaman insanları tek bir özelliğine göre iyi ya da kötü olarak değerlendirmeden önce iyi analiz edelim. Projeksiyon önyargısı. İnsanlar şu an oldukları kişi ya da içinde bulundukları durum sanki gelecekte de mutlak surette böyle olacakmış gibi hareket etmeye eğilimlidir. Bunu da insanları gaza getirmek için çok iyi kullanırlar. Mesela bazı ürünleri tekli değil toplu almanız için o an çok cazip gibi görünen teklifler sunarlar. Spor salonlarına süper indirimli fiyattan yıllık üye olup bir ay sonra bırakmanız işte bu nedenledir. Ya da biraz daha yüksek fiyata açık büfe yemek sunan bir yeri tercih etmeniz de öyle. Neticede aç doymam, tok acıkmam zannedermiş. Karnınız açken market alışverişi yapmak da işte bu yüzden tehlikeli. Yaşamımızda her an anlık dürtülerle hareket etmek yerine ilerisini de hesaba katarak hareket etmemiz lazım. Biz bunu farkındalıkla yapmazsak zihin bizi pişman olacağımız sonuçlara yönlendirebiliyor çünkü. Uzun vadeli kararlar alırken yalnız şu anki durumu düşünmemeliyiz. Şimdi bu listede çoğunluk etkisinden bahsetmemek olmaz ya da diğer adıyla sürü psikolojisi. Bu beni etkilemez dememek lazım. Az ya da çok hepimizi etkiler. Zihin zaten bu yönde işliyor. İnsan çevresinden gördükleriyle şekilleniyor. Bir şeyi ne kadar fazla kişi yapıyor veya savunuyorsa diğer insanlarda da o yönde bir eğilim oluyor. Mesela sigara içen birçok insana sorun nasıl başladığını arkadaş ortamı der. Olumsuz bir şey yapar kişi, ilk savunması başkaları da böyle yapıyor olur. O yüzden bundan minimum düzeyde etkilenmek demek, her an kendi değerlerimizin ve önceliklerimizin farkında olup kendi referans noktalarımızı oluşturmuş olmamız demek. Kendimizi ya da bir durumu değerlendirirken bu kriterler yerine başkalarını referans almak ortaya çıkan sorunların kaynağını oluşturuyor. Zaman algısından bahsedelim. Zaman her yerde aynı geçmiyor malum. Askerlik yapan erkekler iyi bilir bunu. Ya da uçaktasınız diyelim. 3 dakikalık şiddetli bir türbülans yaşadınız. Nasıl olur? 3 saat gibi gelir bazen insana. Veya tuttuğunuz takım şampiyonluk maçına çıkmış. Uzatma dakikaları oynanıyor. Eğer öndeyseniz tükenmek bilmez o zaman. Gerideyseniz ve gol atmanız gerekiyorsa da sanki zaman su gibi akıyormuşçasına geçer. Ölümle burun buruna gelen insanlar da sık sık hayatım gözlerimin önünden bir film şeridi gibi geçti derler, değil mi? Zaman aynı zaman ama onu algılama şeklimiz ortama ve şartlara göre değişiyor. Elimizdeki en değerli şeyi de bu yüzden dikkatli kullanmamızda fayda var. Duygulara teslim olma anı diyelim bir diğerine de duygularımızla bütünleşmiş ve bir nevi kontrolü onlara bırakmış haldeyken aldığımız kararlar çok doğru olmayabiliyor. Araştırmalar da şunu göstermiş. Pozitif bir duygulanım içerisinde aldığımız kararlarda faydaları olduğundan daha fazla görme eğiliminde oluyoruz. Riskleri ise olduğundan daha az görme eğiliminde oluyoruz. Olumsuz bir duygulanım içerisindeyken de bunun tam tersi. Burada kilit nokta şu: duygu ve düşüncelerimizin davranışlarımızı ve kararlarımızı yönetmesine izin vermemek. Daima farkındalıkla tutum ve davranışlarımızın kontrolünü elimize almak. Yine de önemli bir karar alacağınız zaman bunu çok depresif ya da çok coşkulu bir anınızda yapmayın. Kendine hizmet eden ön yargı, bundan da bahsetmezsek olmaz. Başarısızlıklarımız duruma ve dış faktörlere bağlıdır. Ancak başarılarımız bizim sorumluluğumuzdur bu ön yargıya göre. Mesela bir derbi oynanır. Kaybeden taraf hiç biz kötü oynadık, rakibi tebrik ederiz, oyuncularımız, teknik heyetimiz kötüydü, berbattı demez pek. Hakem baş suçludur. O penaltı haksızdır. Kırmızı kart yanlıştır. Hakem taraf tutmuştur. O olmasa bambaşka olacaktır maç. Değil mi? Maç oynanır, sonrasında o maçın 3 katı süre alan programlarda bunlar konuşulur. Kendimiz için de hayatta başardıklarımız bizim başarımızdır ama olumsuzluklar başka insanlar ve başka şeyler nedeniyle başımıza gelmiştir. Ha gerçekten bunların etkisi olabilir de ama bu çözüm için bugün bize bir şey sağlamaz. Bugün neyi farklı yaparak durumu değiştirebileceğimizi sorgulamak yerine de bu tespitlere takılıp kalmak yerimizde saymamıza neden olur. Şimdi zihin kendini böyle rahatlatır, eyvallah, ama bu rahatlatma eğer uzun vadede yaşamımızın ve eylemlerimizin sorumluluğunu alma konusunda, kendimizi daha iyiye götürme konusunda önümüzde engel teşkil etmeye başlamışsa orada bir durup bakmak lazım. Bunun bizi sahte bir rahatlıkla bulunduğumuz yere hapsetmesinin önüne geçmemiz lazım. Doğrulama yanlılığı var bir de. Bu da kişisel gelişimin önündeki büyük bir engele dönüşebiliyor biz fark edip önlem almadığımız müddetçe. Şöyle ki kişinin kendi inançlarını, düşüncelerini ve varsayımlarını destekleyen ya da teyit eden bilgileri kayırması, bunları dikkate alması ve bunları öne çıkarması diyebiliriz buna. Bu durumda insanlar kendileriyle ilgili inançlarına, düşüncelerine ve varsayımlarına ters düşen, onlarla çelişen bilgileri ihmal ediyorlar. Bunları yok sayma eğiliminde oluyorlar. Böyle olunca da tabii sınırlayıcı düşünceler, inançlar asla değişmiyor. Kişi farklı bir şey yapmaktan kendini alıkoyuyor. Düşündüğümüzü destekleyen bir şeye karşın desteklemeyen birçok şey varsa burada durup bir değerlendirme yapmak lazım. Hepsinin ötesinde bizi sınırlayan şeyleri aşıp anlamlı bir yaşamı kendimiz için inşa etme konusunda kararlı olmalıyız. Her konuda her an doğru soruları sorup gerçekçi yanıtları vererek atacağımız adımları belirlemeliyiz. Evet, gördüğünüz gibi bilişsel önyargılar olayları yorumlarken ve karar verirken hatalı davranmamıza sebep olabiliyor. Önemli olan her an farkındalığımızı en yüksek seviyede tutabilmek ve özellikle de hayati kararlar verirken otomatik pilotta sadece zihnimizin söyledikleriyle hareket etmemek. Alacağınız her kararın sizin için en doğru şekilde olmasını ve yaşamınıza huzur getirmesini dilerim. Görüşmek üzere.